Evet arkadaşlar, bugün ön lisans K P S S sınavı oldu. Saat on iki buçuk gibi bitti. Biz de arkadaşlarımızdan aldığımız dönütlere göre coğrafya sorularını yanıtlamaya çalıştık. Yine baştan söyleyelim, net olarak bilmemekle beraber duyduğumuz sorulara karşı cevaplar oluşturduk. İnşallah işinize yarar. Bu arada sınava giren bütün aday arkadaşlarım için haklarında hayırlı olsun diliyorum. Allah gönüllerinde ne varsa haklarında hayırlı etsin. Haklarında hayırlı olan ise gönüllerine razı etsin diyoruz. Evet. İlk soru, aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin göreceli konumu ile ilgilidir diye bir soru gelmiş. Göreceli demek özel konum anlamına gelir arkadaşlar. Dolayısıyla Türkiye'nin batıdan doğuya doğru yükseltisinin artması özel konumla alakalıdır. Diğer bir sorumuz, bazı iller verilmiş. Hangisi DOKAP kapsamında yer almaz demiş. DOKAP Doğu Karadeniz Projesi anlamına gelir arkadaşlar. Dolayısıyla Sinop bu proje içerisinde yer almaz. Diğer bir sorumuz, yine birkaç il verilmiş. Bu illerden hangisinde yüksek hızlı tren yoktur gibi bir soru sorulmuş. Arkadaşlar yüksek hızlı trenimiz Afyon'da yok. En azından şu an için yok. Belki ileride gelebilir, çalışması var ama şu an için Afyon'da yüksek hızlı tren yok. Diğer bir sorumuz, yine bazı iller verilmiş. Hangisi jeotermal enerji potansiyeli yüksektir diye sorulmuş. Arkadaşlar ülkemizde Batı Anadolu fay hattı diye bildiğimiz fay hattı Türkiye'de en çok sıcak su kaynağı çıkan fay hattı olarak bilinir. Bu bölgede ise Denizli ve Aydın illeri bu anlamda potansiyeli yüksek olan illerdendir. Özellikle Denizli Sarayköy jeotermal enerji potansiyeli bakımından çok yüksek bir yere sahiptir. Diğer bir sorumuz bir maden sorusu arkadaşlar. Birkaç yer verilmiş. Burada çıkartılan maden nedir diye sorulmuş. Elazığ, Bursa, Adana, Eskişehir, Kop Dağı eteklerinde yine Elazığ'ın Alacakaya, Bursa'nın Orhaneli, Adana Aladağ, Eskişehir Mihalıççık yöresinde krom madeni çıkmaktadır arkadaşlar. Bu sorumuzu da bu şekilde cevaplamış olalım. Diğer bir soru, Kuzeydoğu Anadolu bölümünde neden büyükbaş hayvancılık faaliyetleri yapılır diye sorulmuş. Arkadaşlar ülkemizde büyükbaş ve küçükbaş hayvancılığın yapıldığı yerler ve nedenleri az çok bellidir. Doğu Anadolu bölgesinde yükselti fazlalığı beraberinde yaz yağışlarını getirir. O da çayırların ortaya çıkmasını sağlar. Çayır ve mera alanlarının geniş yer kaplaması büyükbaş hayvancılık faaliyetlerinin için önemli bir mekan oluşturur. Aynı şekilde İç Anadolu bölgesinde de bozkır bitki örtüsünün geniş yer kaplaması orada da küçükbaş hayvancılığın yaygın olmasına sebep olur. Şıklarda öncüllerden bir tanesi yükselti vardı. O konuda biraz tereddütlüyüm. O yüzden e, çayır ve mera alanlarının geniş yer kaplaması diye tabir edebiliriz.
Hangileri tektonik kökenli göldür şeklinde bir soru sorulmuş. Arkadaşlar Bafa Gölü alüvyal set gölüdür. Tortum Gölü de heyelan set gölüdür. Tuz ve İznik gölleri tektonik göl olarak bilinmektedir. Diğer bir sorumuz yine ova verilmiş. Bu ovalardan hangisi oluşum itibariyle diğerlerinden farklıdır şeklinde bir soru gelmiş. Menemen Ovası Gediz Nehri'nin oluşturduğu bir delta ovası. Çarşamba Yeşilırmak akarsuyunun oluşturduğu bir delta ovası. Silifke Göksu Nehri'nin, Çukurova ise Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin oluşturduğu bir delta ovasıdır. Ama Elmalı Ovası karstik kökenli bir ovadır. Diğer bir soru, hangilerinin oluşumunda akarsular etkili olmuştur şeklinde sormuş Ö S Y M. Acıgöl Mağarı diyor. Mağar volkanik bir şekildir arkadaşlar. Akarsularla alakası yoktur. Bafra Deltası Kızılırmak tarafından oluşturulmuş bir deltadır. Dolayısıyla akarsuların etkisi var. Ergene Ovası. Burada ova tabirini gördüğümüzde zaten akarsular tarafından biriktirilmeyle oluşturulmuş alçaktaki düzlükler şeklinde tabir edilir. Dolayısıyla akarsuların etkisi vardır. Kapıdağ tombolosu demiş. Tombolo dalga ve akıntıların getirmiş olduğu malzemelerin kıyıda birikmesiyle oluşmuş, açıktaki bir adayı anakaraya bağlama şeklinde oluşan bir şekildir. Dolayısıyla burada akarsuların rolü yoktur. Cevabımız Bafra Deltası ve Ergene Ovası olacaktır. Diğer bir sorumuz arkadaşlar. Hangi kıyı şekli ülkemizde görülmez? Şimdi bu soruyu tam olarak öğrencilerimden net alamadım ama şöyle tabir edelim. Eğer hangileri ülkemizde görülmez diye sormuşsa Ö S Y M aslında iptal de edilebilir. Çünkü ülkemizde Haliç ve Fiyort kıyı tipi yok arkadaşlar. Haliç kıyı tipi ülkemizde niye yok? Çünkü okyanusa kıyımız yok. Özel konumundan dolayı yok. Fiyort kıyı tipi ise kutuplarda olur. Türkiye'nin matematik konumundan dolayı Türkiye'de yok. İstanbul e, bölgesinde görülen Haliç aslında bir yer ismidir. Bir kıyı tipi değildir. Dolayısıyla bu soruda iptal düşünebiliyorum. Kendi şahsi fikrimdir ben. Soruyu tam olarak e, duyamadığımız için bu şekilde bir açıklama yapma gereği duydum. Hangi ilimizde iğne yapraklı orman altında daha çok bulunan nemli serin bölge toprağı olarak bilinen podzol toprak daha çok bulunur demiş. Arkadaşlar podzol topraklar nemli serin bölge toprağı olduğu için ülkemizde Karadeniz kıyı şeridinde daha çok görülebilir. Dolayısıyla cevabımız Rize olacaktır. Ülkemizde köyaltı yerleşmeleri vardır arkadaşlar. Bir de bu köyaltı yerleşmelerinden geçici ve sürekli olanlar var. Dam ve kom geçici köyaltı yerleşmesi olarak bilinir. Buradaki ekonomik faaliyet nedir diye sormuş Ö S Y M. Hayvancılık olarak işaretleyebiliriz. Diğer bir soru, ülkemizde iç göçlerin genel olarak doğudan batıya doğru olma nedeni sorulmuş. Öncüller verilmiş, yeraltı kaynağı, sanayi ve iklim olarak. Arkadaşlar burada sanayi olarak düşünüyorum ben ama iklimin etkisi yok değil. Bu konuda da tereddütüm var. Olma ihtimali var diyebilirim. Bunu da bu şekilde geçiyoruz.
Ülkemizin ilerideki nüfus projeksiyonu ile ilgili bir soru sorulmuş. Gelecekte ne tür, nasıl bir nüfusa sahip olacağız? Nüfusumuzun yapısı nasıl olacak tarzında bir sorudur bu. Ülkemizde ileride nüfus artış hızı azalacaktır. Ortanca yaş yükselecektir. Ama genç nüfus azalacak, yaşlı nüfus da artacaktır. Türkiye çünkü gelişmekte olan bir ülke. Dolayısıyla bir ve ikiyi alıyoruz. Yine haritalarla ilgili Ö S Y M sorular sormuş arkadaşlar. İşaretli alanların turizm varlıkları ile ilgili verilen hangi bilgi yer almamıştır diye sormuş. Arkadaşlar bir numara Çanakkale yöresini ifade eder. Dolayısıyla Truva Antik Kenti oradadır. iki numara Bursa bölgesinde bir kayak merkezi var. Kış turizm merkezi olarak kabul edilebilir. üç numara Denizli civarına denk gelmektedir. Pamukkale ve Hierapolis Antik Kenti bulunmaktadır. E, dört numara Antalya yöresine denk gelir. Aspentos Tiyatrosu yine orada bulunmaktadır. Ama beş numara ile ilgili bilgi yoktur arkadaşlar. Diğer bir harita sorusu, ülkemizde işaretli alanların hangisi kalker kayaç bakımından daha zengindir gibi bir soru arkadaşlar. Ülkemizde kalker ve jips çok geniş alan yer kaplar. Akdeniz bölgesi daha çok kalker, Ankara, Sivas, Kayseri, Erzincan gibi yörelerde jips karstı bulunmaktadır. Burada üç numara Akdeniz bölgesine denk geldiği için kalker oranının en fazla bulunduğu yer olarak işaretlememiz gerekiyor. Diğer bir harita sorusu arkadaşlar. Yine işaretli alanların hangilerinde eğim ve engebeden dolayı tarım yapmak daha zordur? Tarım alanları daha dar ve parçalıdır şeklinde bir soru sormak istemiş. Özellikle arkadaşlar bir numaranın bulunduğu yer Ergene Havzası düzdür. iki numara Bursa Balıkesir yöresi yine arazi yapısı olarak düzdür. beş numara Güneydoğu Anadolu bölgesine denk gelmektedir. Yine düzdür ama üç Batı Karadeniz, dört Doğu Karadeniz ve Erzurum Kars yöresine tekabül ettiği için eğimli, engebelidir. Tarım alanları dar ve parçalıdır. Özellikle tarım yapmak gerçekten zordur. Cevabımız üç ve dört olacaktır. Ve diğer bir soru yine akarsularla ilgili bir soru arkadaşlar. Burada üç akarsu verilmiş, isimleri istenmiş. bir numara Sakarya olacak, iki numara Kızılırmak olacak, üç numara da Göksu Nehri olacak. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yine tekrar söylüyorum. Allah giren tüm adaylarımıza yardım etsin, yüzlerini güldürsün, gönüllerini akpak etsin. Allah razı olsun.